Şaşkınlığınızı görür gibiyiz. Bu maviliği merak ettiniz değil mi? Evet, hazırsanız bu muhteşem mavilik sizi bekliyor. Sizi Özdere'ye götürüyoruz. Üstelik Ali Günaçar'dan. Çukuraltı'nda denizin keyfini tamamlayan kafeler, restoranlar ve muhteşem manzara bir arada. Çukuraltı'nda denize sıfır, villa konforunda full eşyalı üç artı bir daire sizin için hazır. Denize ister kumsaldan, isterse merdivenlerden girin, denizin içi değişmeyecek. Çünkü denizin içi yumuşacık kumluk. Bir hayal edin, her sabah gözlerinizi Özdere'nin sonsuz maviliğine açtığınızı, kulağınızda sadece dalgaların dinlendirici melodisinin olduğunu. Bu bir rüya değil, bu Çukuraltı'nda sizi bekleyen ayrıcalıklı yaşamın ta kendisi. Evinizin önünden başlayan iki kilometrelik sevgi yolunda sağlığa ve huzura doğru adımlar atın. İster sabah koşusuyla günezinde başlayın, isterse gün batımının büyüleyici renkleri eşliğinde keyifli bir yürüyüşe çıkın. Sonrasında ise Ege'nin serin sularına kendinizi bırakmak içinse tek yapmanız gereken sadece bir iki adım atmak. Denizle iç içe, doğayla barışık ve her detayıyla kusursuz bir yaşam sizi çağırıyor. Adımınızı attığınız an denizle buluştuğunuz, villa konforunu bir dairenin rahatlığıyla birleştiren bu özel evde tatiliniz hiç bitmeyecek. Burası denize sıfır bir yaşamdan çok daha fazlası. Burası her anı dolu dolu yaşayacağınız bir keyif merkezi. Şimdi gelin evin detaylarını birlikte inceleyelim. Güne manzarayla başlamanın enerjisini hissedin. otuz metrekare büyük bir teras ve sadece size ait on yedi metrekarelik özel bahçe alanınızda Ege'nin tatlı esintisi eşliğinde kitabınızı okuyun, sevdiklerinizle unutulmaz anılar biriktirin. Bu konfor tamamen size özel. Dairemiz brüt yüz yirmi dört, net yüz on yedi metrekare alandan oluşan, full eşyalı üç oda bir salondur. İdeal boyuttaki kullanım alanıyla ferahlık ve klasik tasarım bir araya geliyor. Her detay sizin konforunuz için özenle düşünüldü. İhtiyacınız olan her şey en keyifli haliyle elinizin altında. Büyük teras, bahçe ve muhteşem manzaradan sonra evin iç detaylarına bir bakalım. Salon, oturma grubu ile konforunuzu arttırıyor, aynı zamanda evinizin merkezine konumlanmış durumda. İdeal büyüklükteki odaları gezerken ilk sırada şaşıracağınız bir yatak odasıyla karşı karşıyayız. Bir yatak odası düşünün, penceresi maviliklere açılsın. İşte tam da hayaliniz gibi bir yatak odasını geziyoruz. Uykunun en derin ve huzurlusu için ideal ortam burada. Manzarasıyla belki de uykuyla gerçeği karıştıracağınız bir yerdesiniz. Diğer odalar ve mutfak alanı ihtiyaçlarınızı fazlasıyla görecek özelliklere sahip. Konfor, huzur ve merkezi konum hepsi bir arada. Bu eşsiz sakinliğin tadını çıkarırken hayattan kopmak zorunda değilsiniz. Restoranlar, kafeler, ekonomik marketler, Pazar yeri gibi tüm ihtiyaçlarınız sadece birkaç dakikalık yürüme mesafesinde. Mutfak alanınız sadece lezzet merkeziniz olacak. Yemeğin keyfini ise tabii ki büyük terasta ya da bahçenizde süreceksiniz. Cumartesi günleri kurulan meşhur Özdere Pazarı ise hemen yanı başınızda. Hayatın en taze gıdasına buradan ulaşıyorsunuz. Kendinizi yormayın. Maviye bağlanmak bu evle daha kolay. Harekete geçin ve acele edin. İlanımızdaki üç D sanal tur hizmetiyle tüm detayları ayrıca görebileceksiniz. Açıklama metnini okumayı lütfen unutmayın. Durmayın. Bizi yedi gün yirmi dört saat arayabilir, daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdi bir düşünün. Böyle bir hizmeti Ali Günaçar'dan başka kimden alabilirsiniz ki?